Peş peşe gelen ilk uçuşlar, motor çalıştırmalar, devir teslimler ve yeni ürünler. Türk savunma sanayiinde son birkaç haftalık süreçte neredeyse 2022'deki kadar duyuru yapıldı. Ancak bu noktada yaklaşan seçim nedeniyle işlerin aceleye getirilmesi durumu sorgulanmalı. Bir diğer olasılıksa bekletme. Türkiye'de savunma sanayii atılımı halk nezdinde de yakından takip ediliyor. Bu da iyi bir propaganda imkanı sunuyor. Anılan sebepten ötürü bazı projelerin aceleye getirilerek gerekli olgunluk seviyesine erişmeden kamuoyuna duyurulmuş olma olasılığı süreçlerin geleceğini aksatabilecek önemli bir ihtimal olarak duruyor. Silahlar ve Strateji'nin edindiği özel bilgilere göre Aralık 2022'de düzenlenen Savunma Sanayi İcra Kurulu'nda TCG Anadolu'nun devir teslime hazır olduğu bilgisi sunulmuş. Bu durumda bazı süreçlerde duyurunun kasti olarak bekletildiği olasılığını güçlendiriyor. TUSAŞ ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuş tarihi açıklamalarının uyuşmaması da ihtimalleri destekleyen bir diğer husus. Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.